Biz de devam edelim. İktidarla muhalefet arasında böyle bir tartışma zaten var. Cumhurbaşkanı Erdoğan sıkıntıları biliyoruz dedi. Ana muhalefet partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da krallar gibi yaşıyorsun dedi.
Zorluklarımız yok mu? Sıkıntılarımız yok mu? Eksiklerimiz yok mu? Hepsi de var. Milletimizden sadece sabırlı olmasını, bize güvenmesini istiyoruz.
Zam geliyor, efendim biraz katlanacağız. Sen katlanıyor musun? Sarayda krallar gibi yaşıyorsun.
Vatandaş artık fiyat artışlarını takip edemezken, hayat pahalılığı her geçen gün artarken Cumhurbaşkanı sabır istedi. Sıkıntıları biliyoruz diyerek.
Sıkıntılarımız geçici ama unutmayın, kazanımlarımız bakidir. Hayat pahalılığı başta olmak üzere bugünkü sorunların üstesinden gelecek olan da yine biz.
Sanırsınız ki 20 yıldır bu ülkeyi yönetenler onlar değil, biz çözeriz yalanını her gün halka anlatmaktan vazgeçmiyorlar.
Enflasyonun, hayat pahalılığının geldiği noktadan biz de rahatsızız. Biz de müştekiyiz.
MHP lideri Bahçeli de hayat pahalılığından yakındı ama muhalefeti de hedef alarak.
Zillete düşüp fiyat artışlarından siyasi propaganda konusu çıkarmaya heves edenleri de asla iyi niyetli göremeyiz, görmeyeceğiz.
Bulgur 6 liraymış, bu sene 16 lira. Nohut 8 liraymış, bu sene 18 lira. Beyaz peynir 52 lira, şimdi 94 lira. Ekonominin E harfini bilmiyorlar.
Saat olmuş %36. Daha satış yok. Sattığımız ürünü yerine koyamıyoruz. Muhalefet geçim sıkıntısını dillendirirken vatandaş ziyaretlerini de sürdürüyor. Sıkıntılar geçici diyen Cumhurbaşkanı'nın manda yoğurtlu, ballı, hurmalı şifa önerisine eleştiri de sürüyor.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın verdiği o <laughs> meşhur formül 405 lira yapıyor. Eğer bir kişi bunu yemeye kalksa, aile olarak yeseler, başka hiçbir şey yemese, işte emekli maaşı 2500 lirayla kaç öğün yiyebilir ya?